24. Muhammed B. Sirin, radiyallahu den şöyle dediği rivayet edilmiştir. Enes B. Malik, radiyallahu anh, bir hadis rivayet edip bitirdiği zamanı liyetinin altından çıkması için hadis okuyuşu hitamında yukarıda yazılı sözü söylemeyi ihtiyat haline getirdiği belirtiliyor. Burada, hem sahabilerin hadis rivayetinde gösterdikleri ihtiyat ve tevakki derecesi ifade edilmiş oluyor. Hem de hadis rivayet ve okuyuşu ile iştigal edenlere ışık tutulmuş oluyor. Bunun için muhaddisler bir hadisi rivayet ederken, metnindeki kelimeler iyice hıfzedilmiş değil ise hadisin bitiminde Enes B. Malik, in kullandığı, ev kemakal, eşittir yahut peygamberin dediği gibi, cümlesini veya benzerini kullanırlar. Hadisin yalnız manasını rivayet etmek büyüktür. Hadisin metni aynen okunmayıp başka kelimeler karıştırılarak veya tamamen ayrı kelimelerle aynı manayı ifade etmek caiz midir? Bu konuda yetkili alimler şöyle demişlerdir. Hadis rivayet eden kişi, hadisin lafızlarını, lafızlardan kastedilen manaları ve istenen mananın bozulma inceliklerini bilmezse, mana itibariyle hadis rivayet edemeyeceği hususunda alimler müttefiktir. Hadisi aynı lafızlarla nakletmek mecburiyetindedir. Bu hususlan bildiği takdirde bile hadis, fıkıh ve usul alimlerinden bir taifeye göre, mana itibariyle hadis naki caiz değildir. Diğer bir taif Resûlullah, sallallahu aleyhi ve sellem, in buyurduğu hadisler için caiz görmemekle beraber sahabilerin ve tabiinin sözleri için mana itibarı ile hadis nakline cevaz vermişlerdir. Selef ve halef cumhur-ı ulemaya göre gerek Peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, in sözleri ve gerekse eşhab ve tabiinin sözlerini, istenen manayı tam ifade ettiğine kesin kanaat getirmek şartıyla alimlerin mana itibarı ile hadis rivayetini caiz görmüşlerdir. İbn-i Mace'nin Şerhi Miftahül Has müellifi bu hadisin şerhinde, yukarıdaki malumatı verdikten sonra diyor ki, doğrusu da budur. Çünkü eşhab-ı kiram ve tabiini fiham, aynı mesele hakkındaki bir hadisi, muhtelif lafızlarla ayrı ayrı rivayet etmişlerdir. Alimlerin, yukarıda beyan edilen fetvaları, işitmek suretiyle hıfzedilen hadislere mahsustur. Telif edilmiş bulunan hadis kitaplarında yazılı hadis-i şeriflerde manaya halel getirmese bile en ufak bir tebdilat, katiyen caiz değildir. Rivayette veya yazılışta kesin bir yanlışlık vuku bulunsa gene kitap içinde bir tashiha asla girişilemez. Cumhur diyor ki, okuyucu doğrusunu rivayet etsin. Kitabı tashiha kalkışmasın. Kitabın ilgili sayfasının kenarında yazacağı not ile durumu belirtsin. Ravi veya okuyucu hadisin bir kelimesinde tereddüt duyar da araştırmalara rağmen doğruluğundaki şüphesi giderilmezse sahabilerin yaptığı gibi o da hadis sonunda, ev kema kal eşittir yahut da peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, in dediği gibi, ifadesini kullansın.
15. Ravinin hadis metninde takdim, tehir değişikliği yapması da ihtilaflıdır. Mana itibarı ile hadis naklini kabul edenler bu değişikliği de kabul etmişlerdir. Onu caiz görmeyenler bunu da caiz görmemişlerdir. Nevevi diyor ki, ravinin takdim ettiği kısım, tehir ettiği kısma bağlı değilse kesinlikle cevaz vermek gerekir. Meymün, R. A. Nun I. Al tercemesi. Amr B. Meymün Ebu Yahya el-Kufi el-Evdi'dir. Cahiliyet devrini idrak etmiştir. Fakat Peygamber, S. A. 5. ile görüşmemiştir. Ömer, Muaz B. Cebel gibi büyük sahablerden hadis rivayeti vardır. Kendiliğinden de Şabi, Said B. Cübeyr ve Ebu İshak rivayet etmiştir. Ebu Tushak O,'nun 60 ve bir rivayette 100 hac ve umre ettiğini bildirmiştir. İbn-i Mu'in O,'nun sika olduğunu söylemiştir. Ebu Naim'in dediğine göre H. 74 yılında vefat etmiştir. Bak, Hulasa. Enes B. Malik'in hal tercemesi. Enes, R. A., Ensari kiramdan olup Medine'nin Beni Necar kabilesine mensuptur. Hicretin başından Peygamber, S. A. 5. I.N. vefatına kadar 10 yıl devamlı olarak Resulullah'ın hizmetiyle müşerref olmuştur. Bedir Savaşı'na da katıldığı İbn Sa'd tarafından beyan edilmiştir. Peygamber, S. A. 5. İn sohbetine uzun süre devam ettiği için kendisinden 1286 hadis rivayet edilmiştir. Bunlardan 128 hadisi Buhari ile Müslim, ittifakla, 80 tanesini yalnız Buhari, 70'ini de Müslim tek başına rivayet etmişlerdir. Enes, R. A., Ebu Bek, Ömer, Osman, Übey B. Kâb ve başka zatlardan rivayet etmiştir. Kendisinden de Hasan I. Basri, Zühri, Katade, Sabit el-Benani, Hümeydi Tavil, Süleymani Teymi, Yahya B. Said el-Ensari ve emsali birçok zat rivayette bulunmuşlardır. Enes, R. A. Tin vefat tarihi, H. 90. 91, 92, 93 diye muhtelif rivayetler vardır. Hulasa, Enes'in 100 yaşı mütecaviz iken vefat ettiği ve Basra'da en son vefat eden sahabe olduğu bildiriliyor. Bak, Tezkiretül Huyfassa. 44 Mekke H. 1374, Hulasalutez. T. Sah. 40. 41 Bulak H. 1301. Muhammed B. Sirin'in hal tercemesi. Muhammed B. Şirin Ebu Bek Mevla Enes B. Malik, R. A. Yüce alim ve üstün takva sahibi olarak tanınır. H.Z.
Osman'ın hilafetinin bitimine 2 yıl kala doğduğu, kardeşi Enes B. Şirin tarafından haber verilmiştir. Ebu Hüreyre, İmran B. Hüseyin, İbni Abbas, İbni Ömer, R. A. gibi büyük sahabilerden hadis rivayet etmiştir. Kendisinden de Eyüp, İbni A.V.N., Kurret B. Hayçel, Ebu Hilal Muhammed B. Selim, A. V. F., Hişam B. Hassan, Yunus, Mehdi B. Mefetnun, Cerir B. Hazım ve başka birçok kimseler rivayette bulunmuşlardır. R. A. Kendisi fıkıhta imam, hadiste sika, rüya tabirinde allame, vera ve takvada reisidi. İl diyor ki, fıkıhta İbn Sirin'den daha takvalı ve takvada ondan fazla fıkıhçı kimseyi görmedim. İbni A.V.N.D.A., gözlerim İbni Sirin'in mislini görmedi. İbni Avane'de, İbni Sirin'i gören herkes derhal Allah Teala'yı hatırlar, demiştir. H. 110. Yılın Şevval ayında vefat etti.